Sultan Selim Camisi'ne. Sultan Selim Camisi'nde namazlar kılındı. Ben hemen kendi camime gittim. Namazlar kılındı. Ben de camimden yetiştim. Cenaze namazı kılındıktan sonra Efendi Hazretleri Mevlana'ya doğru yürüdüler, gidiyorlar. Biz de Muhittin Hoca ile beraber ikimiz arkalarından yürüyoruz. Arkamızdan bir ses. Hacı İbrahim Efendi, Hacı İbrahim Efendi diyor. Amca seni çağırıyorlar bak dedim. Baktı Hacı İbrahim Efendi. Hoca Efendi zahmet etmeyin. Mevlana bugün kapalı diyor. Kim? Caminin imamı Hasan Efendi. Ha, o gün de salı günlerden Efendi Hazretleri ne arz etti. Efendi Hazretleri ne buyurdu İbrahim Efendi'ye? Elinden tutmuş şöyle. Yürü yürü Hacı İbrahim Efendi. Yürü. Mevlana misafirperverdir. O bizi kabul ederler buyuruyor Efendi Hazretleri. Bak. Caminin imamı Mevlana kapalı, Efendi Hazretlerini oraya zahmet etmeyin diyor. Efendi Hazretleri de Hacı İbrahim'i ikaz ediyor. Yürü yürü Hacı İbrahim Efendi. Mevlana diyor misafirperverdir. O bizi bekliyor diyor. Yürü. <laughs> Yani mübarek bak o bizi bekliyor diyor. Öyle. Yürüdük. Gittik arkasına. Kapıya yaklaşınca aman koştum. Birden zili çalıverdim. Kapı birden açıldı. Buyurun Efendi Hazretleri dedi böyle. Mevleviler böyle selam alırlar birbirine. Buyurun Efendi Hazretleri dedi. Ya bu sefer biz şaşırdık. Allah Allah. Bu Necati Bey müzenin müdür muavini.
Müzenin müdür muavini nereden, yani Efendi Hazretlerini nereden gördü bildi de buyurun Efendi Hazretleri dedi. Aman şunu bir şey edelim. Bir sor dedim Hacı İbrahim amca. Bunu bir sor Necati Bey'e, nereden tanıdın diye. Necati Bey dedi, İbrahim amca, Efendi Hazretleri eskiden tanır mıydınız? Maalesef dedi. Bugüne kadar tanıyamadığımdan dolayı bahtsızım dedi. Öyleyse nereden bildin buyurun Efendi Hazretleri dedin hem? Efendim dedi, o dedi, Efendi Hazretleri ile ilgili dedi, ben dedi, onun müsaadesi olmazsa arz edemem dedi. Allah Allah. Bizde daha bir iştiyak hasıl oldu. Ya söyler misin falan dedik. Efendi Hazretlerini işaret etti. Biz de Efendi Hazretlerine baktık. Hazreti Üstadımız ne diyecek diye. <clears throat> Efendi Hazretleri, Necati Bey, söyle söyle, bu evlatlarım duysunlar dedi. Bu evlatlarım dediği kimler var şimdi? Orada yalnız ben varım. Bir de Muhittin var ama Muhittin oldu bir robot. Ne yolumuzu bilir şimdi, ne izimizi bilir şimdi. Onu da vakti gelince söyleriz. Ha. Bana duyurmak için söylüyor. Bu evlatlarım duysunlar. Ha. Şimdi biz bunları bir vazife telakki ettik. Her yerde bunları anlatırım. Bu Hazreti Üstadımızın bu hatıraları var ya, bu hatıralar insanlara canlılık getiriyor. Kardeşlerimize bilhassa canlılık getiriyor. Çünkü o günün yokluğu devrinde Efendi Hazretleri öyle bir mesajlar veriyor ki, oho, bizler ne zengin insanlarmışız Allah'ım. Allah Allah Allah.
Netice Hazreti Üstazımız orada kapının açıldığını görünce Necati Bey de şöyle söyledi. Efendim mana alemimde dedi. Söyle söyle bu evlatlarım duysun dedi ya Efendi Hazretleri. Mana alemimde dedi, rüya aleminde Mevlana Hazretleri zuhur etmişler. Gelmiş Necati Bey'i kaldırmış. Necati Bey o anda yatmış gene. Gafletinden uyumuş. Yine kaldırmış Mevlana Hazretleri. Necati gene kaldırmış. Yatmış uyumuş. Üçüncüde Necati Necati diyor. Kalk. Kutbul Aktab Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretleri türbemi ziyarete gelecekler. Sakın ha diyor. Türbemi ziyaret ettirmemezlik yapma diyor. Allah Allah. O anda da Efendi Hazretlerini gösteriveriyor. Manen. Necati Bey Efendi Hazretlerini görünce ha tamam. Şimdi kapıyı açınca Efendi Hazretleri ile karşılaşınca gece rüyasında gösterilen Zat-ı Muhterem karşısında görünce buyurun Efendi Hazretleri demek mecburiyetinde kaldı Necati Bey. Tekrar buyur Efendi Hazretleri dedi. Doğru müze kapısına vardık. Müze kapısı bilhassa Reis-i Cumhur dahi gelse üç heyetle açılır, üç heyetle kapanır. O gün bizim gördüğümüz Necati Bey kendisi mührü söktü, taktı anahtarı açtı, buyurun Efendi Hazretleri. Efendi Hazretleri doğru Mevlana'nın huzuruna vardılar. Orada dua buyurdu. Biz de amin dedik. Amin, amin, amin. Bitti dua.
Hacı İbrahim Efendi rahmet olsun. Bunları söylemeseydi bu hatıraları duyamazdık. O söyletmeye vesile oldu. Efendi Hazretleri şöyle müzeyi de bir geziversek dedi. Müzeyi de şöyle geziversek. Hacı İbrahim Efendi, müzeyi gezersek ziyaretimizin manası kalmaz. Müzeyi gezersek ziyaretimizin manası kalmaz. Biz dedik maksadımız Mevlana'yı ziyaretti ya. Evet efendim. Mevlana'yı ziyaret etmek kafi dedi. Hacı İbrahim Efendi ağlamaya başladı. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Dışarıya çıkarken şöyle gözlüklerinin üzerinden şöyle baktı. Hacı İbrahim Efendi, Hacı İbrahim Efendi, sakın ha bu gördüğün harikulade şeylere bakıp da kerametime hükmetme ha buyuruyor Efendi Hazretleri. Kerametime hükmetme ha. Zira, bak, zira diyor. Zira Cenab-ı Hak kendi dinine, kendi kitabına hizmet eden kullarına verdiği hasletten ibarettir bu. Zira Cenab-ı Hak kendi dinine, kendi kitabına hizmet eden kullarına verdiği hasletten ibarettir bu. Bunun kerametlik vesaire falan hiç ilgisi alakası yok buyurdu Efendi Hazretleri. Ha, öyle deyince Allah Allah. Hacı İbrahim Efendi anladı. Anladı. Hepimiz anladık. Ondan sonra dışarıya çıktık. Necati Bey'le vedalaştılar. Hep vedalaştık Necati Bey'le. Teşekkür ettik Necati Bey'e. Doğru Çumra'ya gittik.